Evet arkadaşlar, e, lütfen kanalıma abone olun, like atın ve yorum yapın. Aklınızda olan bir soru olursa lütfen yazın, ben hemen cevaplarım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Merhaba. Şöyle yıkanmış ve kurutulmuş yarım kilo iri bamyam var. İri iri seçtim bamyaları. Evet, şimdi uçlarını aldıktan sonra bunları şöyle halka halka doğruyorum. Doğrayıp hazırladım. Şimdi üzerine yeşil nane doğruyorum. Maydanoz, dereotu, elinizde ne yeşillik varsa kullanabilirsiniz. Ben de sadece e, nane var, kekik var. İkisini kullanacağım. Ama dereotuyla maydanoz da çok güzel gider. Onu da belirteyim. Bunu da ekliyorum. Evet, biraz da taze kekik. Şöyle yapraklarını alalım. dört yumurta, tuz, pul biber, karabiber ekleyip bunları çırpıyorum. İçerisine şöyle dolu dolu üç yemek kaşığı galeta unu ekliyorum ve tekrar çırpıyorum. Evet, bamyanın üzerine alıyorum.
Bir çay bardağı süt ilave ediyorum. Güzel bir şekilde harmanlayalım. Yağım ısındı. Şimdi kaşık kaşık alıp tavaya bırakıyorum. Evet, bamya mücveri yapıyoruz arkadaşlar. Çevirerek iki tarafını güzel bir pişiriyoruz. Bamya sevenler veya sevmeyenler, bamya sevilmez mi? Çeşit çeşit bamya yapabilirsiniz. En sağlıklı sebzelerden biridir zaten. Bir bamya, bir de kabak başı çeker. Şöyle nar gibi kızarsınlar. Nar gibi kızardılar. Artık şöyle altına bir havlu kağıt aldım. Tabağa çıkarıyorum. Bunları çıkarıp devamını koyacağım. Çok güzel kızardılar. Arkadaşlar inanın bu lezzete hiç kimse hayır diyemez. O kadar lezzetli, o kadar güzel bir mücver ki bunu e, kelimelerle size ifade edemem. Yemeniz gerekiyor. Yiyip anca anlayabileceksiniz. Bunun yanına sarımsaklı yoğurt yapabilirsiniz. Acı sos kullanabilirsiniz. Mayonez, ketçap kullanabilirsiniz. Ama bunu mutlaka deneyin derim arkadaşlar.